Merhabalar canlar. Bugün kampımızın yirmi altıncı günü A Y T üç geometri trigonometri ile birlikte olan denememizle birlikteyiz arkadaşlar. Malum artık ee, son ee, kaç gün desek ee, yirmi gün civarında bir günümüz kaldı arkadaşlar artık. Dolayısıyla da sizlerin e, kendinizi yenileme, ondan sonra kendinizi tekrara e, vermeniz gerektiği ve genellikle şu andan itibaren çıkmış sorular, ondan sonra çıkmış M S Ü soruları, çıkmış daha önceki yıllardaki T Y T, A Y T sorularını deneme olarak arkadaşlar çözmenizi ve her gün biyolojik saat uygulamasına geçmenizi, yani saat on çeyrekte denemenin başına oturup saat bire kadar arkadaşlar o denemeleri uygulamanızı tavsiye ediyoruz. Bugünkü denememize gelecek olursak canlar, ilk numara, bir numaralı sorumuz sin altmış altı bölü sin yirmi iki eksi cos altmış altı bölü cos yirmi iki işleminin sonucu kaçtır diyor bizlere. Yapmamız gereken şey ilk önce bir payda eşitlemek canlar. Cos yirmi iki ile sin yirmi ikiyi arkadaşlar düşündüğünüz zaman ne olmuş olacaktır? Sin altmış altı çarpı cos yirmi iki eksi cos altmış altı çarpı sin yirmi iki bölü sin yirmi iki çarpı cos yirmi iki, sizlerden istenen bakın bağıntımızı elde etmiş oluyoruz. Yukarıdaki ifade dikkat et. Dikkat ederseniz ne vardır? Bir sinüs A e, eksi B'nin açılımı söz konusudur. Hatırlarsanız A eksi B'nin açılımı neydi? Sinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs B çarpı kosinüs A şeklinde ifade ediyorduk. Dolayısıyla da aynı açılım olduğundan dolayı bu direkt olarak sinüs altmış altı eksi yirmi ikidir diyebiliriz. Peki aşağıdaki nedir? Sin yirmi iki ile kos yirmi ikinin çarpımı. Arkadaşlar diyorum ki her iki tarafı iki ile çarpıp ikiye bölersem şu yukarıdaki ifadede sinüs iki a'nın arkadaşlar iki alfanın açılımıdır hatırlarsanız. Sin alfa çarpı kos alfaydı. O halde burası sin kırk dört bölü iki yapacaktır. E, bunu ters çevirip çarptığınız zaman yukarısı sin kırk dört, aşağısı iki bölü sin kırk dört. O zaman sin kırk dörtler gider. iki sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır diyorum. Ve geçiyorum iki numaralı sorumuza. Bir başka trigonometri sorumuz daha. Birim çemberle ilgili çok güzel bir soru gençler.
Ö S Y M sorarsa bu tarz bir soru eleme sorusu olabilir. Bu soruya dikkat arkadaşlar. Şimdi yarıçapımız bir birim olan arkadaşlar çemberde bakın yarıçap bir birim, bunları koyuyorum. O zaman burası bir ikizkenar üçgen olacaktır. O halde burası alfa olacaktır. O halde gençler burası iki alfa olmuş olacaktır. Şimdi merkezden teğete indirilen arkadaşlar birleştirildiği zaman buranın doksan olduğunu söylersiniz. O halde arkadaşlar şu kırmızı üçgenimiz bir nedir? Dik üçgendir. Bu dik üçgen ise arkadaşlar o halde şöyle diyorum bakın. Yan taraf yani komşu kenarı bir birimi olarak yarıçap olarak verilmiş. Karşımız A E. O zaman karşı bölü komşu yani tanjant iki alfayı bakın buradaki açımız iki alfa olduğundan dolayı tanjant oranımızı yazacak olursam A E bölü bir diyebilirsiniz. O zaman A E'mize tanjant iki alfa olduğunu söylersiniz. Bir dik üçgende arkadaşlar, bir dik üçgende bir dik kenarımız bir dik kenarımız bir, diğer dik kenarımız alfa ise arkadaşlar hipotenüs her zaman sekant alfa olduğunu her zaman söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla da arkadaşlar buradan O E'nin sekant alfa olduğunu ve D E uzunluğumuzun da sekant alfa pardon sekant iki alfa olduğunu, sekant iki alfa eksi bir olduğunu söyleyebiliriz. E şimdi benden istenen sekant iki alfa eksi birdi. E bakıyorum şıklarda böyle bir ifade yok. O halde ne yapmam lazım? Arkadaşlar diyorum ki bakın sekant iki alfa. Sen bir bölü kosinüs iki alfasın. Eksi bir dersem paydasını eşitliyorum. bir eksi kosinüs iki alfa bölü kosinüs iki alfa. Bakın bunların hiçbiri hala daha şıklarda yok. O halde ne yaparım diyorum. Yukarıdaki şu biri yok etmem için kosinüs iki alfanın hangi açılımını bir eksi iki sin kare alfa açılımını kullanalım diyorum. Arkadaşlar bunu yerine yazdığınız zaman bir eksi bir artı iki sin kare alfa şeklinde. Aşağısı kosinüs iki alfamız devam ediyor. Bakın birler gitmiş olacak. iki sin kare bölü kos iki alfa sizlerden istenen yanıt C şıkkını vermiş olacaktır diyorum. Geçelim üç numaralı sorumuza canlar. Çok güzel bir soru gerçekten de. Öğrencilerimizin dikkat etmesi gereken sorulardan bir tanesi. Şimdi kosinüs iki alfanın eksi bir olduğunu söylüyor. Kosinüs nerede eksi birdir? yüz seksende. O halde iki alfamız yüz seksen ise alfamız ne olacaktır? doksan olacaktır. O zaman B açımız arkadaşlar doksanmış. Bir A B C üçgeninde B açısı doksan.
A B uzunluğumuz altı, B C uzunluğumuz altı. O zaman doksanın karşısına olur dersem ne dersiniz? kırk beş kırk beş doksandan dolayı altı kök iki olduğunu bakın çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim dört numaralı sorumuza. Gerçekten de geldiği zaman gene eleme sorularından bir tanesi olabilir. Bu soruya dikkat edin derim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bana ne diyor? Bir açıortay veriyor ve diyor ki A B C üçgeninin alanı A D B üçgeninin alanı oranı kaçtır diyor. Yani buraya ben B K açıortay oranlamasından buraya C K dersem o zaman bu üçgenin alanı B S, bu üçgenin alanı C S demem lazım. O halde arkadaşlar benden istenen B artı C S'in neye oranı? C S'e oranı arkadaşlar isteniyor. O halde ben bu orana ulaşmam lazım. Nasıl ulaşacağım arkadaşlar? Şöyle ulaşacağım. Şöyle ulaşacağım. Burada yapmanız gereken şey şudur arkadaşlar diyoruz. C noktasından bakın kosinüs B ile kosinüs A'yı kullandığından dolayı A ve B'nin karşısına gelecek şekilde bir dikime indiriyorum. Bu dikimi indirince canlar şurası x birim dersem burası ise o zaman ne olacaktır? C eksi x birim olmuş olacaktır. Şimdi bu orana baktığım zaman A bölü B çarpı kosinüs B açısı diyor. Bakın kosinüs B açısı dik kenarımız arkadaşlar, komşu dik kenarımız C eksi x, hipotenüsüm de A'dır. O zaman C eksi x'in A'ya oranıdır diyorum. Artı kosinüs A açısı arkadaşlar, o da x bölü B'dir dik üçgenden. Bunların toplamı bir bölü ikiymiş. O zaman A'lar birbirlerini götürecektir canlar. O zaman paydalar aynı geldi. C eksi x ile x'in toplamının B'ye bölümü eşittir bir bölü iki ise x'ler gitmiş olacaktır. O halde C'ye K derken B'ye ise arkadaşlar iki K demem lazım. O halde burada yerine koyacak olursam üç K'nın K'ya oranından yanıtımızın arkadaşlar üç olduğunu çok rahat görebilirsiniz diyorum. Ama bu soruya dikkat edin diyorum. Ö S Y M sorarsa bu tarz bir soru arkadaşlar kesinlikle eleme sorusu olur. O yüzden bu soruya dikkat canlar. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz beş numaralı sorumuzla. Arkadaşlar ne sorusu? Bakın bir dairede alan sorusu. Nasıl diyor? Bir öğretmen diyor. Şekilde verilen sarı boyalı böl-, boyalı daire ile diyor B C kenarı diyor altı kök üç olan diyor içi dolu üçgen levhayı diyor sınıfa getirerek diyor öğrencilerine bir etkinlik yaptırmak istiyor. Burası altı kök üçmüş. Aşağıdaki adımları yaptırıyor sırasıyla diyor. Üçgen levha diyor dairenin üzerine yerleştirilir. Levhanın diyor tüm köşeleri diyor çember üzerinde taşmadan konumlandırılıyor. Yani Şekil şu olabiliyor canlar diyor. Taşmayacak. Sonra çember üzerindeki A, B, C noktaları çember yayını üç eşit parçaya ayırıyor. Şunlar birbirlerine eşit. O zaman bu üçgen arkadaşlar ne olur? Bir eşkenar üçgen olur. altı kök üç, altı kök üç, altı kök üç. Son elde edilen şekilde sarı boyalı parçalardan ikisinin ikisinin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Evet, iki tanesini istiyor. Dikkat edin, burada tuzak soru var arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Eşkenar üçgense o zaman merkezimiz arkadaşlar şöyle düşündüğümüz zaman burası yüz yirmi derece. O halde otuz otuz yüz yirmiden yarıçapın altı olduğunu söylersiniz. O zaman dairenin alanı pi r kareden otuz altı pi olduğunu söylersiniz. Eşkenar üçgenin alanı altının karesi pardon altı kök üçün karesi kök üç bölü dörtten düşündüğünüz zaman yirmi yedi kök üç olacaktır. otuz altı pi'den yirmi yedi kök üçü çıkarınca üç tane arkadaşlar bakın S, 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 üç S'i bulmuş oluyorum. O zaman S'imiz nedir dersem on iki pi eksi dokuz kök üç olmuş olacak. Benden istenen iki tanesinin alanları toplamı iki katını alırsam yirmi dört pi eksi on sekiz kök üç sizlerden istenen yanıt olacaktır diyorum. Dikkat edin, otuz altı pi eksi yirmi yedi kök üç de vardır şıklarda. Bu tuzak sorudur arkadaşlar. Aman buna düşmeyelim. Ve geçelim altı numaralı sorumuza. Peki altı numaralı sorumuzda ne var? Canlar, yarım çemberde altı tane özdeş arkadaşlar çember yerleştirilmiş. Peki o zaman diğer yarım çemberde düşündüğümüz zaman kaç tane yerleştirmiş olacağım toplamda? on iki tane arkadaşlar çember yerleştirmiş olacağım. Peki bir çember kaç derece? üç yüz altmış derece değil mi? üç yüz altmış derece ise o zaman ikiye böl, on ikiye böldüğüm zaman bir tane çemberin arkası ne olmuş olacak? Hep otuz derece gelmiş olacak. O halde bunlar hep otuzar derece olacak şekilde arkadaşlar ne yapıyor? Eşit parçaları ayırıyor eş çemberlerden dolayı. E peki bu alfa açımızın arka tarafı dört tane otuzdan dolayı yüz yirmi derece ise ön tarafındaki açımız arkadaşlar üç yüz altmış eksi yüz yirmiden iki yüz kırk derece olacaktır. Alfamız bir çevre açıdır. iki yüz kırkı gördüğünden dolayı iki yüz kırkın yarısından yüz yirmi derece sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır diyorum. Ve geçelim yedi numaralı sorumuz bir analitik geometri sorusu canlar. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde alınan bir A noktasından ve bir virgül sıfır noktasından geçen doğrunun eğimi dört. sıfır virgül sıfır noktasından geçen doğrunun eğimi iki olduğu bilinmektedir. Yani bu doğrular arkadaşlar bir kere A noktasından geçiyor. Bir de, bir de bir virgül sıfır noktasından geçen doğrulardan bir tanesinin eğimi neymiş? dörtmüş. O halde bu doğrunun denklemi nedir dersem ne dersiniz? Y eşittir dört x bir virgül sıfırı sağlaması için arkadaşlar ne olması lazım? Eksi dört olması lazım. Peki diğer doğrumuz orijinden geçiyor. Y eşittir o zaman eğimimiz iki olduğundan dolayı y eşittir iki x doğrusudur. Peki bunların kesişim noktası olan A noktasını bulalım dersem ne dersiniz? O zaman da arkadaşlar iki x eşittir dört x eksi dört dersiniz. Buradan dört eşittir iki x'ten x eşittir iki yanıtını verirsiniz. Peki x'imiz iki ise y'miz ne olacaktır? X'in iki katından dolayı dört olacaktır. O zaman A noktası iki virgül dört noktası oldu. E sıfır virgül bir noktalarından geçen doğrunun eğimi isteniyor. Y'ler arasındaki farkın x'ler arasındaki fark oranı üç bölü iki sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır diyorum. Ve geçelim bir sonraki sorumuza canlar. Evet, sıradaki sorumuz bir çember sorusu. Ö S Y M arkadaşlar bu tarz sorular çok seviyor. Özellikle iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar hatırlarsanız bu tarz bir soru sordular. O yüzden arkadaşlarımız bu tarz sorulara dikkat etsinler. Şimdi diyor ki bir çizim programı kullanarak diyor Ece diyor şekildeki gibi bir çember ve bu çemberin dışında bir doğru parçasını çiziyor. Çemberin merkezini değiştirmeden yarıçapını iki katına çıkardığında çember doğru parçasına teğet olduğunu şöyle düşünün. Burası R'ydi. Burası da R. İki katına çıkmış oldu. Peki başlangıçtaki çizdiği çemberin yarıçapını üç katına çıkardığında doğru parçasının uç noktalarından geçtiği gözleniyor.
Bu sefer yarıçapımız ne oluyor? üç katına çıkıyor canlar. Bakın uç noktalar çember üzerinde olduğundan dolayı burası R, burası R, burası R'den dolayı burası ne olacaktır? üç R olmuş olacaktır. Peki doğru parçasının uzunluğu ne kadarmış? on birimmiş. Arkasından başlangıçtaki çizdiği çemberin yarıçapı ne kadardır diyor. Canlar, merkezden kirişe indirilen dikme. Kiriş ne yapar? beşe beş diye iki eşit parçaya böler. E burası iki R, burası beş, hipotenüsüm de üç R ise o halde Pisagor bağıntısını yazarsam üç R'nin karesi eşittir iki R'nin karesi artı beşin karesi şeklinde. Buradan dokuz R kare eşittir dört R kare artı yirmi beş dersiniz. Buradan R karemiz beş, R'miz ise kök beş olarak gelmiş olur diyoruz. Ve gerçekten de Ö S Y M tarzı bir soru. Dikkat edin derim. Orijinal geometriden arkadaşlar, geometri e, denemelerinden almıştım. E, çok güzel bir soru. Hazırlayanın ellerine sağlık diyelim. Ve geçelim dokuz numaralı sorumuza. Yine bir başka çok güzel bir soru daha. Şimdi canlar diyor ki bir P noktası var. A virgül B. Şimdi bakın A virgül B ise sen buradan dikme indirirsen A ve B olduğundan dolayı orijine olan uzaklık nedir dersem bana ne dersin? Karekök içerisinde hocam A kare artı B kare dersin. Doğru muyum? Evet. Şimdi bunu saatin tersi yönünde altmış derece döndür diyor. altmış derece döndürdük. Burası P üssü noktası oldu. Peki döndürürken şu uzunluklar değişir mi? Değişmez canlar. Sonra, sonra tutuyor ne diyor? Şunu diyor bakın. Elde edilen noktayı diyor. X, y'nin, X ekseni doğrultusunda iki birim diyor. iki birim diyor. Nereye diyor? Ee, pozitif yönde. Hemen şöyle düşünelim. Bakın iki birim pozitif yönde. Y ekseni doğrultusunda negatif yönde üç birim ötelendiğinde yine P A virgül B noktasına ulaşılıyor. Buna göre A kare artı B kare isteniyor. Şimdi canlar ben P P üssünü birleştirecek olursam oluşan eşkenar üçgenden dolayı bu da arkadaşlar buradaki karekök içerisinde A kare artı B kare olan uzunluğumuza eşit olmaz mı?
O halde buradaki dik üçgenden bir Pisagor bağıntısını yazıyorum. üçün karesi artı ikinin karesi eşittir karekök içerisinde a kare artı b kare derim. Buradan a kare artı b karenin üçün karesi artı ikinin karesinden on üç birim olduğunu çok güzel bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten de görülmesi zor sorulardan arkadaşlar, bu da gelirse eleme sorusu olabilir diyorum ve dikkat edin derim gençler ve geçelim bir başka sorumuza. Ne sorusu? Bir eğim sorusu daha. Efendim bana diyor ki birim kareler verilmiş diyor. Bu şekillerin diyor alanını diyor iki eş alana ayıran diyor. Orijinden geçen diyor doğruların eğimler toplamı diyor. İşte ikinci şekil dikdörtgensel bir şekil olduğundan dolayı hemen orijinden geçeceğinden dolayı bakın orijin bu tarafa bir birim uzaklıktaysa o zaman karşı tarafın bir birim uzaklığındaki noktasından geçen şu doğru alanı ne yapar arkadaşlar? S S diye iki eşit parçaya böler. Bu doğrumuzun eğimi nedir dersem ikiye birden dolayı eğimimiz iki bölü birden iki olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Peki geldim buna. Buradaki arkadaşlar birim kareler kaç? altı tane bakın. altı tane ve sizlerden istenen arkadaşlar ne? Alanın, alanın iki eşit parçaya bölünmesi. Şöyle herhangi bir doğru çizdim bakın. Atıyorum buradaki alanla buradaki alan eşit olsun. E şimdi toplam altı birim kare ise S'imiz ne olacaktır arkadaşlar? üç. E burası kesinlikle iki birimse burayı bilmiyorum, y diyorum. iki çarpı y bölü iki eşittir üç ise o zaman y eşittir üç olacaktır. Yani aslında bizim bu doğrumuz bizim bu doğrumuz gençler ta nereden geçiyor? Şu noktadan geçmiş oluyor bakın. Dolayısıyla da burası üç birim, burası iki birimse o zaman bizim doğrumuzun eğimi ne olacaktır? üç bölü iki. Benden istenen üç bölü iki ile ikinin toplamı isteniyor. O zaman bir buçuk ile ikinin toplamı arkadaşlar ne yapacaktır? yedi bölü iki sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır diyorum. Gerçekten de güzel bir sorudur. ÖSYM özellikle iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında bu tarz iki tane sorusu var. Dikkat edin derim. Eğer ki o tarz sorulardan sormaya çalışırsa güzel bir soru örneği olur bu sizin için ve hata yaptırmaz diyelim. Ve geçelim on bir numaralı son sorumuza. Efendim sizlere ne diyor? Yarıçapı diyor dokuz santimetre olan diyor O merkezli daire diyor. Şekildeki gibi diyor bir kağıt parçası Şekildeki gibi kesilerek diyor iki daire dilimi oluşturuluyor. Bu iki daire dilimi kırmızı kenarlar çakışacak biçimde birleştirilerek iki dairesel koni oluşturuluyor. Konilerden birinin yüksekliği neymiş? üç kök beşmiş. Şimdi buradaki yarıçapımız dokuz ise arkadaşlar koniyi oluşturduğunuz zaman bu dairenin, şey bu koninin arkadaşlar ana doğrusunun dokuz olduğunu söylersiniz. E peki yüksekliğimiz üç kök beş ise o zaman R'mizin arkadaşlar Pisagor bağıntısından taban dairemizin yarıçapı üç kök beşin karesi artı R kare eşittir dokuzun karesinden R eşittir altı olduğunu bulursunuz. Bakın. R'miz altı ise altı bölü dokuz alfa bölü üç yüz altmış bağıntısını düşünecek olursak alfanın iki yüz kırk derece olduğunu, yani şuradaki daire diliminin açısının iki yüz kırk olduğunu söylersiniz. O zaman diğer dairenin diliminin açısı ne olacaktır? yüz yirmi. Peki yüz yirmi bölü üç yüz altmışı düşündüğünüz zaman R bölü gene L'yi düşünecek olursak bu bir bölü üçtür. O zaman buradan R'miz üç gelecektir. O halde bu konimizin ise arkadaşlar taban yarıçapı üç, ana doğrusu dokuz ise yüksekliğini bulurken gene bir Pisagor bağıntısı h kare artı üçün karesi diyorum. Buradan h eşittir altı kök iki geldiğini söylüyorum. Çok güzel bir sorudur. ÖSYM'nin arkadaşlar iki bin on dokuz A Y T'de sorduğu sorulardan bir tanesidir. Bu tarz bir sorusu vardır. Canlar bu soruya dikkat edin derim. ÖSYM tarzındadır. Kendinize iyi bakın. Gerçekten de güzel bir deneme olmuş oldu arkadaşlar. Ben şahsen çözerken çok zevk aldım. Sizler de umarım çözerken zevk alırsınız ve e, tekrar edersiniz canlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Canlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Her geçen gün daha daha büyüyoruz. Bunun farkındayız. farkındayız. Teşekkür ederiz ilgilerinize. İyi çalışmalar diliyorum gençler. Görüşmek üzere.